Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz. Video kesme ve birleştirme işlemleriyle. Şimdi öncelikle iki tane video ekliyorum. Ee, şunları ekleyelim direkt. Evet, iki tane videom var. Bunları sürükleyip bırakıyorum şöyle. Bunları arda arda bırakırsak eğer gördüğünüz gibi videomuz otomatikman birleşiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Birisi bitiyor, diğeri bitiyor. Ama mesela diyebilirsiniz ki şu kuzunun mesela şu başlangıcı olmasın, burası olsun diyebilirsiniz örnek olarak. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, buradan bu videoya iki defa tıkladıktan sonra şöyle şu çizgiyle birlikte mesela buradan sonrasını almak istiyorsunuz. I tuşuna basarsanız daha sonra devam etmek istediğiniz yere doğru gelip O tuşuna basarsanız otomatikman gördüğünüz gibi bir alan belirledik. Şimdi sağ tıklayıp insert diyerek, tabi şunun olduğu yer özellikle ona dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta şunu silelim. Sağ tıklayıp insert dediğimiz zaman otomatikman gördüğünüz gibi videoyu ekledi. Şöyle birleştirebiliriz. Bunları aynı şekilde sürükleriz ve şöyle yaparız. Gördüğümüz gibi sadece o kısım. Bu videoda çok hareketli bir şey olmadığı için herhangi birini kesmiyorum. Gördüğümüz gibi ekledik. Daha sonra istersek bunun ikisinin arkasının planını, arka planına bir, tabi şu başta, başta bir boşluk var. Şöyle tutup çekelim. İstersek bunun arka planına bir müzik de ekleyebiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle videoları seslerden ayırmamız lazım. Sağ tıklıyorum. Unlink diyorum. Sağ tıklıyorum. Unlink diyorum ve video dosyalarındaki sesi siliyorum. Tıkladım. Daha sonra e, buradan bir ses dosyası ekleyip bu kısma sürükleyebilirim. Gördüğünüz gibi birazcık fazla büyük geldi. Kesme aracıyla da aynı şekilde kesebilirim. Kestim. Geldim sonra fazla kısmı delete'ledim ve videom hazır. Gördüğünüz gibi tabi biraz fazla gürültü oluyor. Evet, gördüğünüz gibi videom hazır. Bu derslikte bu kadar. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.